Ya şöyle bir güzellik yapayım. Ee, bu benim fotoğrafla oynadığım halim. Anlayacağınız üzere. Sol tarafta oynamadığım halim. Siz de rahat rahat görmüş olursunuz değişiklikleri.
Ay mı çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Çok az ışık var ya.
Sevdadan vaz mı geçecek?
İşte şu fotoğrafları çekerken benim videoları izleseniz. Ya benim videoları da izlemenize gerek yok. Milyon tane video var abi ya YouTube'da. Biraz bakın oğlum böyle şeylere ya.
Ama kanka karanlık fotoğraf iyi gibi geliyor insana be.
Kanka karanlık fotoğraf iyi değil. Fotoğraf, karanlık fotoğraf nasıl iyi biliyor musun? Sen internette falan görüyorsun ya karanlık fotoğraf iyi falan gibi ge- geliyor diyorsun ya. O fotoğrafların hepsi aydınlık çekiliyor. Sonra karartılıyor amına koyayım. Öyle iyi oluyor onlar.
Valla benim benim şahsen fotoğraf mantığım ne kadar az görünürsem o kadar yakışıklıyım.
Yani birçoğu öyle diyeyim tabii. Şimdi zaten detay az ya fotoğrafta. Ben de yüzün detaylarını çok kaybetmek istemiyorum. Ama en azından şu ilk halindekinden daha iyi bir durumdayız yani. Biraz sanki renklendirebiliriz. Rengi alabiliriz. Şöyle biraz renkli olsun bu fotoğraf ya. Sonra renkleri de ayarlarız çünkü. Yani şimdi buraya böyle bir şey yaptım da bunları tek tek anlatayım size kankiler ya. Kafanız çok kafanız çok karışacak yani. Neyse bunlar zaten bilenler biliyor, bilmeyenler de Google it abi. Google'dan hızlıca çözersiniz. Şimdi burası curve'ler. Sağ taraf beyaz, sol tarafta siyahlar. Bu fotoğraf karanlık bir fotoğraf olduğu için siyah daha fazla. Yani şöyle bunu sıfıra çekersem beyaz olur fotoğraf. Ama biz ne istiyoruz? Siyahlar biraz beyaz olsun istiyoruz ama işte fotoğraf bozuluyor. Şöyle yapsak biraz kurtarırız. Ama fotoğrafı çok karartmış oluruz. Şunu biraz açarız.
Of. Öf.
Şimdi burayı komple buradaki problemi çözdük gibi gözüküyor şu an. Ama bu arkadaşın suratı da biraz kaybettik.
Kanka o gridlerde mi değişiyor sadece oynadığın kısım?
Nasıl yani?
Ya şimdi mesela sağ üstteki gridi oynayınca sağ üstteki gridin rengi mi değişiyor sadece?
Hayır. Bu tamamen bu fotoğrafın renk e, şeyi.
Ha, ska- ha, komple fotoğraf.
Evet, bu komple fotoğraf. Yani neresiyle oynadığının bir şeyi yok. Mesela bu şurası, şurası beyaz ya.
Okey. Oğlum bana çünkü şey gibi geldi. Neydi o?
Yok, öyle değil.
Montu montu siyahlaştırdın, yüzü beyazlaştırdın.
Öyle değil bak. Bunu mesela...
Nasıl yaptın dedim ama.
Hayır, onu işte büktüm. Dedim ki siyahlar, e, siyahlar biraz böyle açılsın beyaza doğru dedim. Onu da çok güzel ayarlamıştım. Ha, şimdi yine güzel ayarladım. Ama dedim işte biraz daha normal siyahlar, e, işte griye doğru olan siyahlar normal kalsın falan dedim de bunu benim anlatmam çok uzun sürer.
Eyvallah.
Şimdi ben bu fotoğrafı biraz da gr- grain falan veririm.
Yo anladım.
Şimdi burası...
Anladım ve chat'e anladım yazıyorum şu an. Anladım.
Abi sen çar mıydın yayın demiş birisi. Ben sigara yakabiliyordum değil mi lan? Son şeyler neydi bizim? Yönetmelik nasıldı?
Ya kankam be.
Öyle miydi?
Kafana göre be.
Valla bu korona zamanında da hiç içmemek lazım ama. Benim fotoyu seçmişsin. Vallahi mi Efekan? Ben nesin kardeşim? Ya fotoğraf biraz kötü. Keşke daha kaliteli çekilseydi de ayarlayacağız. Şimdi
Kardeşim evrimdesin. Ablası varsa bize artık. Nasıl ama?
ne dedin lan sen?
Efekan'a kız düşüttürdüm. Kızın da ablasıyla şey yaptım.
Ha ha.
Neydi o? Kendimi ayarlattırdım.
Ha okey. Şimdi bu, bu ayarım şu.
Efsaneydi.
Hue... Bir, birisi daha konuştu. Bir şey anlatıyorum lan. Şimdi bu ayarım şu, hue denilen ayar. Mesela şimdi bu kırmızı ya. Bak ne bu, şu an kırmızı olan yer burun. Kırmızıyı mor da yapabilirsin. Biraz daha turuncu da yapabilirsin. Biz şimdi burada bunları ayarlıyoruz. Mesela turuncu var. Turuncuyu kırmızı da yapabilirsin. Sarı da yapabilirsin. Ama bu tabii çok hastalıklı bir görüntü. Bu da hastalıklı bir görüntü. İşte bunların hep ayarını bulmak lazım. Sarılar, yukarıda çok fazla sarımız var. Orayı biraz kırmızıya aslında çakabiliriz sanki. Yani yeşile de çakabiliriz. O zaman yeşilleri de yeşile çakarız. Arkayı renklendirmiş oluruz.
Efekan bence TikTok'a başlamalı ama.
Klasik.
TikTok'a çok müsait bir tipi var.
Hoş geldin. Efekan, TikTok'a başlama kardeşim. Zaten fotoğrafta da bu kadar renk var.
Efekan başla kardeşim. TikTok'ta çok kız var kardeşim.
Yani şunu şöyle kırmızıya çeksek de bence iyi oldu ya. Değil mi? Orası yeşil, orası şey falan. Böyle kalsın bu. Bu da saturation. Yani bir renk ne kadar parlak olsun. Mesela yine dudak kırmızı ya. Bak dudak gri oluyor. Anladın mı? Yani bu fotoğrafın sadece mesela yeşil kısmını siyah beyaz yapabiliriz. Tabii tam yeşil değil o. Şöyle yapacağız o yüzden. Mesela yeşil kısmı siyah beyaz oldu. Tabii bu çok mantıklı bir şey değil. Eskiden yapılıyordu bu efektlerde. Şöyle çocuğun yüzüne biraz renk.
Ama mesela şuradan da sanki biraz kısabiliriz. Şu arkayı iyice kızartalım. Çok keko oldu lan amına koyayım. Çok kızartmayayım ya.
Fotoğraf iPhone yedi Plus portre modunda çekilmiş. Ben bir bakışta bunu anladım.
Portre modu zaten anasını sikiyor fotoğrafların. Öyle söyleyeyim sana.
Ben bir bakışta anladım ama bunu. Efekan chat'e yazdıklarını okumadım kesinlikle.
E, öyle mi yazmış?
Evet. <laughs>
Kardeşim işte bu portre modunda fotoğraf çekiyorsanız her telefon için geçerli bu. Biraz aydınlık olması lazım. Onlar çünkü bir de kendisi ışığı emiyor iyice. İyice sıkıntı oluyor yani. Şimdi bu da şu. Kırmızılar ne kadar siyah olsun ya da ne kadar beyaz olsun. Biz bunu biraz beyaz yapacağız. Güzel renk istiyoruz. Şunu şöyle açacağız.
Öf. Oğlum çenesi şey oldu, kaslı oldu Evrim.
Kaslı zaten, çok güzel çenesi var çocuğun. Çocuk da diyoruz.
Kardeşim Hollywood Çin yaptı Evrim sana, hayırlı olsun.
Şimdi bu çok klasik bir ayar. Bu normalde direncan ayarı. Mesela çok şişkoysa şöyle büküyorsunuz içeri doğru.
<laughs> Aga. <laughs>
Ama bu kardeşimizde bir sıkıntı yok. O yüzden bulaşmayacağız.
Direncan ayarı ne? <laughs>
Şu an fotoğraf zaten çok şey ya. Ee, şöyle göstereyim. Grain deniyor buna. Bozuk ya. Ben buna biraz da kendim bozacağım ki. Sanki bozuk değilmiş de biz bozmuşuz gibi olsun diye. Öyle bir şey yapacağım. Şöyle birazcık eklesem yeter.
Ha bu bir efektmiş gibi.
Aynen.
Ha ulan çakal seni.
En sonunda şurada presetleri var. Bunlardan daha şeyleri de indirilebiliyor tabii. Bin tane vardı. Ben çok ihtiyaç duymuyorum zaten kendim yaptığım için. Şimdi bu tabii renk. Renge ben çok uğraştım. Rengi burada ayarlamayacağım. Ama mesela kreatif bir şeyler ekleyebiliriz. Ama eklemeyelim. Siyah beyazların çok güzel ayarları var. Ya bizim bence fotoğraf iyi ya. Bak bu da mesela bizim benim yaptığım şeyler. Böyle kendi presetlerimi de ayarlayabiliyorsun. Bu şöyle parlaklı bir fotoğraf olsun. Hiç beklediğim gibi olmadı da. Şu halden en azından şu hale geldi. Daha kaliteli bir fotoğraf alalım.
Daha güzel oldu ya, evet. Daha yüzü aydınlık oldu.
İlk önce şu yayından gelen cız sesini hallet, sonra öğret. Ne cız sesi geliyordur ha?
Bir ufak dip ses var gibi. Mikrofonun şeyle mi alakalı acaba? Mikrofonunu bir kapasana şeyle, tuşla.
Mikrofon herhalde ha?
Evet kanka.
Ses.
Mikrofonda, mikrofonda bir dip ses var.
Ses. Ses. Tamam, şimdi onu minimuma indirdim. Ben arkaya müzik açayım. Müziği kapatınca siz onu fark ettiniz.
Ya U S B girişleri voltajlarla alakalı bir dünya şey var.
Ben onları bilmem abi. Uğraşamam da şu an düzeleceğim. Bu bu Kraken. Kraken V iki.
Arka plan çok keke oldu dedi birisi. Ne yapayım lan, fotoğraf bu oğlum. Ya da işte buna daha bak. Ya bir fotoğraf nasıl farklı bir hale gelebilir? Şimdi ona bakalım.
Yıllardır görmediğim birileri var, birileri yoktu galiba. Yapmak istemediklerin, yapmayı çok istediklerin kandırıyor
Mesela şöyle bir şey de yapabilirdik.
herkesi. Önce
Ama fotoğraf oynatmıyor ki kendiyle.
şeytan taşlıyorum. Ayaklarınız göl olsun, başınız deniz. Sonra vurun kafanızı nereye
Bak tamam mı? Rengi de kısacağım. Bir öncekinin tam tersi bir şey yapmaya çalışıyorum. Amına koyayım, hemen bozuluyor. Mont anasını sikmiş fotoğrafın.
Evet. Monta kanka Photoshop'ta siyah at üstüne mont. <laughs>
O, o çözer bu arada. Ama işte çok uzun iş. Ama işte bu da bir öncekiyle aynı oluyor az çok yani. Çok zor ya kötü çekilmiş fotoğrafı iyi hale getirmek. Bir de işte yani dur büyüteyim biraz. Şöyle de olabiliyor, böyle de olabiliyor işte. Başka fotoğraf alalım. Daha aydınlık bir fotoğraf alalım. Şu fotoğraf çalışır mı ya?
Discord'da atıldığı için de mi şey yapıyor acaba?
Discord bozmuyor benim anladığım kanka. Siteden açınca çünkü yani tarayıcıda aç diyorsun. O zaman toparlıyor bayağı.
Ben de istiyorum.
Alp, Alp senin sesin niye az?
Nasıl az? Sana az mı geliyor? Yaklaştırayım. Merhaba.
Bir saniye ben bozdum herhalde ya o ayarı. Yo, konuş bakayım Alp.
Anladım. Tekrar. Merhaba merhaba. Sesim nasıl? Gayet iyi olması lazım şu an.
Tamam. İyi herhalde ya.
Aa, iyiyse iyidir.
Güzel, şimdi güzel ha.
Biraz ben arttırayım olmadı benim beydi.
Senin gözlerini ısır.
Heh. Oğlum çocuklar da yakışıklı şimdi. Ben atacaktım sana, vazgeçtim amına koyayım.
Be kanka.
<clears throat>
O fotoğrafın yüz tarafındaki ışıklandırma bir garip lan.
Evet. Ya güneş ışığında koymuşlar, çekmişler işte. Aşağıda gölge var, yukarıda yok.
Vay be.
Oğlum güneş de tam batarken ha motora baksana.
Evet. Şöyle yapayım da gözüksün. Eski yeni. Aynı ayarı şuna yaptığımızda ne olacak? Burada bozmuyor tabii. Şöyle bunun altı biraz şey olsun ya. Beyazlı olsun fotoğraf. Böyle bulutlu gibi.
Bu iPhone X'te çekilmiş lan.
Öyle mi? Yazdı mı?
Öyle yazdı. Yazdı evet.
Şimdi yüzü çok sarı ya, onu bir çözmemiz lazım. Şöyle yapacağız abi. Yani biraz daha normal insan tonlarına getireceğiz.
<laughs>
Biraz kırmızılık ekleyeceğiz surata.
Arkadaşlar onu galiba fotoğrafta anladım diyor.
Şimdi arkayı iki renk de yapabiliriz. Yine tercihler işte abi. Arkayı böyle ama yok, biz yeşile gömelim ya. Yemyeşil olsun. Çok güzel oldu amına koyayım.
Vay amına koyayım ya.
Oğlum çok güzel oldu lan harbiden.
Sinir oldum şu an. Gerçekten.
Oğlum renkler renk oldu harbiden amına koyayım, çocuk şey gibi oldu.
Senin tişört biraz böyle soluk kalsın. Kardeşim.
Nasıl kıskanmayayım amına koyayım? Kıskanma diyorlar ya.
<laughs>
Alp at sen de bir fotoğraf ya.
Kanka
Abi sen bir sürü fotoğrafın düştü kanka oraya da. Çok şey yapmadık. <laughs>
hayır yani benim düşen fotoğrafları tahmin edebiliyorum da. Ben gerçekten özürlüyüm. Fotoğraf çekilmesini bilmiyorum ya.
Oğlum zayıfladı lan. <laughs> Kanka kollara kas yapabiliyor muyuz evde? <laughs>
Yaparız tabii. Bunlara ihtiyacımız yok.
Harbi mi lan? Dirende nasıl durur merak ediyorum.
Öf.
Ki
Aydınlık fotoğraf işi çok değiştiriyor ya. Kolay oynanabilir oluyor işte.
Çok güzel oldu lan.
Tabii yine piksel düşük de.
Evet. Yani teknik olarak genel öneri şey mi kanka? Kaliteli makineyle çekin biraz da mı?
Kanka kaliteli makinenin aslında hiçbir önemi yok. Ben ben herkes herkes çok pahalı telefon alsın, böyle kötü fotoğraf çekmeyi falan ama en dandik telefonla bile güzel ışıkta yani vintage fotoğraf olur, anladım yani en kötü.
aydınlatmak.
İlk telefonla çeksen bile güzel fotoğraf çekersen onun challenge'ları falan var, yapıyorlar yani.
Aynen.
Şimdi biz bu fotoğrafa birkaç tur daha binelim.
Çok tatlı durdu.
Ben böyle üç dört tane seçiyorum. Hepsi çok kötü çünkü.
Baksana abi bak fotoğraf nasıl bozuldu, şuraya bak. Bu kulak ne amına koyayım ya. Kardeşim sana demiyorum bu arada. Senin kulağına bir şey demiyorum da yani. Bak makine yapay zekada eklemiş onu, anladın mı işte?
Elf yapmış lan makine. <laughs>
<laughs> Bu kulak ne dedi ya?
Kanka elf yapmışlar çocuğa amına koyayım.
Oğlum makine yapmış. Çocuğun kulağında bir şey yok. Normal kulak. Yani saçı kısa olunca herkesin kulağı çıkar. Benimki de öyle yani. Ama işte makine bozuyor. Çözdük. Orada birkaç rengi bozmuşuz da detaya girmeyeceğim şimdi. Bir tur daha binelim şuna.
Bir tur daha binelim karşı.
Askerlik fotoğrafı gibi oldu anasını satayım var ya.
<laughs> Birinci Dünya Savaşı motorlu mekanize ama.
Evet abi. Tamam. Ya çok uğraşılır tabii. Çok şey yapılır da kankalar.
Kanka tatlı oldu böyle ya.
Şu öncesi, şu da sonrası.
Ay çok iyi oldu bana.
Aydınlık fotoğraf çok iyi bir şey ya.
Bir sürü görmüş oldum resimleri.
Dur şunu şöyle açayım.
Çocuk hızlı resme yükle şunları, hızlı resme bak.
Hangilerini at?
Evrim Photoshop'u gördü.
Tamam şimdi o yüzden
Alp direkt geldi, haberin olsun.
kaçırır mıyım amına koyayım?
Öf.
Kanka güzel ya.
Bence de iyi ya.
Oğlum çocuk fotoğrafı yemin ediyorum Avustralya'da falan çekmiş gibi oldu. <laughs> Daha böyle iklimi tatlı yerde çekmiş gibi.
Dur şunlar. Ben bunları en son nereye yüklerim Diren?
Kanka hızlı resim yapabilirsin.
Bu hiç olmadı ya. Çok karanlık ya.
Direkt Discord'da sallasana kanka indirip. O Discord'daki odaya sallayalım.
Dur bakayım.
Benim oraya bir şey atma yetkim var mı şu an?
Var var. Aynen. Evo Shop odasına Evrim sallayabilir fotoları.
Ama o çocuk almadan başkaları üzerine şey atarsa kaçmasın şeyden.
Nasıl ne atarsa? Yo şu an attığımda şu an kimse yazamıyor zaten.
Başka...
Onlar alırlar o sırada.
Tamam. Onu oraya yükledim abi.
Onlar bekliyordur orada da alırlar. Ha, sen yüklerken drop girebiliyor ama.
Hem drop girdi hem yükleme başarısız dedi.
Ne oldu lan?
Ben bunu artık denemiyorum. Drop atıyor bana.
Evet evet.
O yüzden bunları
Sen onu tam ekran yap, S S alsınlar kanka yayından.
bok gibi olur lan o.
<laughs>
Uğraştık o kadar.
Yayından sonra o zaman atarsın shop yerine.
Yayından sonra a, o gruba bırakacağım.
Çocuklar alırlar.
Discord'da, Discord'dan alırsınız.
Evo Shop odasında yayından sonra beyler şeyi kapatırız paylaşımı. Oraya linki bırakırız.
Ya şu fotoğraftan bir şey çıkar mı çıkmaz mı hiç bilmiyorum. Şunu bir aldım ya babyler. Belki şu fotoğrafla şovlarız. Size de göstereyim. Evo Shop nerede?
Evo Shop aşağıda Shinkan.
Evo Shop.
C S oynayamayışını özledik Evo. Şimdi fotoğrafın birkaç işi daha var. O işler de şunlar. Bu fotoğraf yamuk.
Aa evet lan.
Ne yapıyoruz? O gruba mı atıyoruz? Ben de atayım bari hemen hazır yakalamışken.
<laughs>
E, Evo Shop'a atıyoruz değil mi arkadaşlar?
Alp Evo Shop'u şu an paylaşım kapalı kardeşim.
Nasıl ya? Nereye atacağız ya? Bappa.
Evo Shop'a şu an kapalı arkadaşlar paylaşım. Evrim seçti çünkü bütün fotoğrafları, bir daha açarız.
Evo Shop'a kapalıymış arkadaş. Bir daha açar.
Açarız ya bir daha. Biraz yeşil mi yapsak ya bunu?
Kanka sen seviyorsun yeşil ha.
Mor da güzel gitti ama. Deneyelim.
Gözler kayıp ya.
Kanka Bayburtlu bu çocuk, ben sana söyleyeyim.
Nereden anladın lan?
Bayburtlular öyle olur. Gözleri içine çukur olur.
Discord'dan atayım bari.
E-Devlet'ten baksın, bunda Bayburt var.
<laughs>
Şu yukarıyı bir daha ayarlayayım.
Konya Konya diyor yere.
Neymiş?
Keko X'e. Heh.
Emir çekmedin mi adam gibi fotoğraf ya şu çocuğu?
Abi işte Bayburt geni olunca böyle oluyor. Gözlere bak. Ama bir karizması da oldu ya. Şöyle yapalım bence bunu.
Diyeceğim. Team Wolf'te fotoğraf çekince gözler beyazlanır ya.
Yukarıya ayarlarız.
Bunda da gözler kararmış amına.
Team Wolf ne lan?
Ya bu fotoğrafı biz olduğundan başka yapalım ya.
Böyle kurt adamların gözleri
Normal edit yapmayalım bunu.
Başlamalıyım bir yerden, resimler yüzler bilmem.
Arkaya kanka gay bar yapalım.
Doğum günüydü, takside unuttum.
Adam koyalım.
Bayburt'ta ne gay barı oğlum ya.
Durmadan rüyama girenler, ormanda ekmek kırıntısı, gündüz gürültüsü, aşkın avuntusu, bu kimin sıkıntısı, benim mi bütün kurduğum hayaller?
<laughs>
Kim evde yok, ne kadar sevdim seni, ne kadar çok.
Renkte kalmadı ki fotoğrafta.
Hepsini bulacağım,
Renkte kalmadı ki.
bir bir yerine koyacağım. Bir bir hepsini bulacağım, bulacağım, bulacağım.
Kulaklar kırmızı oldu.
Bir bir yerine koyacağım.
Evrim Photoshop'un hangi sürümünü kullanıyorsun?
En son sürümünü. Bilmiyorum en son ne zaman updateledim.
Güler Evrim.
Das ist gut.
Bakar söylerim. Şimdiki.
Sen YouTube'dan mı dinliyorsun artık müzik?
Ben ne bok yediğimi bilmiyorum ki bu karantinada. Her yerden dinledim.
Birazdan sana amına koyayım Mustafa Ceceli önerir. Aklın başına gelir.
Evet gelir Mustafa.
Pulling out the coupe at the lot.
Spotify da aynı bok.
Told him fuck twelve, fuck SWAT.
<laughs> Spotify'da mı artık bozdun?
Busting all the bells out the box.
Evet.
I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the box.
Birisinden reklam alıyorlar, dayıyorlar.
Mm.
Sanki ben Serdar Ortaç fanıyım.
I'ma get lazy. I got the mojo deals.
Serdar Ortaç fanı da olursun bu arada.
We been trapping like the
Olurum
Geliyorum ben ama.
eighties.
kardeşim, olurum da yani.
She said the nigga so. Got the cash out. Told him wipe a nigga no. Say slash slash.
Yıllardır daha herkes dün Spotify Premium aldım.
I won't never sell my soul.
Laf ettirmem aga.
And I can back that. And I really wanna know where you at, where I was at back, where the stash at? Cruise the city in a bulletproof Cadillac. Cause I know these niggas out there where the bag at. Gotta move smarter, gotta move harder. Nigga try to give me five mile water. I lay his ass down on my son, on my daughter. I had the Draco with me, Dwayne Carter. A lot of niggas out here playing, ain't ballin'. I done put my whole arm in the rim, Vince Carter. Yeah. And I know Poppy get a key for the quarter. Shotty barely seen the double C's, I bought her. Got a bitch that's looking like Aaliyah, she a model. I got the pink slip. Uh, my whip is keyless. Compton, I'm about to get the key to the city. Patty, light up, see. Forgetting out the coupe at the lot. Told him fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the box. Mm. Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. She said the nigga so. Got the cash out. Told him wipe a nigga no.